Merhaba arkadaşlar. Video çekmeye hazırım şimdi. Ege tam burada.
I'm shoulder to the holder.
Bunu nasıl aldı bile bilmiyorum.
Glad you ain't my kid.
Bak. Oha, Crow ve Leon var. Ha, onlar bende yok ama şey var. Hmm, bakayım. Oha be. Bu menüde asıl o,
Gotta secure the bag.
o değil de bug'a mı girdi oyun? Oyun bug'a girdi sanırım. Le, Lele'yi alıyorum. Oh. Neden ya? Neden? <laughs> Neden? Neyse. Bir şey yazıyorum buraya şimdi. Şimdi yazıyorum. Bak. Bakın. Biliyorsunuz yazımı. Lütfen. Şimdi hangi etkinliğe katılsak? Bu şey iki bin yirmi dörtte başladı biliyorsunuz ki. Bakalım. Lele güzel karakter olduğunu diyorsanız yanılmıyorsunuz. Doğru diyorsunuz yani. Şu karnı al. Oha. What the fuck? Özür. Bak. Şu adamı öldürsün de. Biz de keyfimize bakalım da. Eyvah eyvah, kaç kaç. Abi kaç. Lele'yi bir öğrenci çok öğrencisi. Hayır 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 hayır. Hmm. Ah be. Ta, ta da kaybet ölmüyordum ya. Asıl o değildi. Search ne?
Seste Spike varsa yoruma yazınız. İstediğim gibi. Abone, abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Dostluk savaşı diyorum. Oha. Gönderildi. Hmm. Bakalım. Bak ne diyor. Ya neden böyle bir şey oluyor ki? Ay zaten Spike'ın görevi varmış. İyi. Ben Spike'ı da seviyorum. Oha bu nasıl bir tik lan? What? What dedim sadece. What? Hmm. Bu nasıl bir bombaydı? Oğlum. Abla benim için alır mısın daha? Sana teşekkür edeceğim de. Tamam alın siz alın. Oha, oha iyi bir tane. Bomba ben de kaktüs atayım. İyi olmuş mu? Şimdi yakalıyorum onu. Cemre Su, Cemre Su kanalını açtığı için ben de kanal almayı karar verdim. Asla alıyor. Aldı bile beni. Abi al. Oha. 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 Haydi daha kazanalım şu işi. Abi, abi beni götürün daha. An Zeki, Zeki, Zeki'nin el kopyası var. Abi sen orada kaldın yalnız. Ah be.
Dokungaçlarımı görüyorsanız iyi. Sablayan velet. Adam. Heh, de oldu.
Sleeping with the fishes.
Oha. Ama bende daha çok karakterler var.
Let's go have a look-see. Let's go have a look-see.
Oh, geldi. Adamım geldi. Tamam ya.
I know all your secrets.
Görüşürüz. Ve bay ve bay bay.